H E S kodu, kontrollü sosyal hayat kapsamında ulaşım ya da ziyaret gibi işlemlerinizde kurumlarla ve kişilerle kovid on dokuz hastalığı açısından herhangi bir risk taşıyıp taşımadığınızı güvenli şekilde paylaşmanıza yarayan bir kod. Bu kodu alabilmek için telefonumuza veya tabletimize Hayat Eve Sığar uygulamasını kurabiliriz. Ya da S M S yöntemiyle yirmi yirmi üçe H E S yazıp T C kimlik numarası ve seri numarasının dört hanesini ve paylaşım süresini girerek gönderdiğinizde H E S kodu alabiliyorsunuz. Hayat Eve Sığar uygulamasını telefonumuza yüklediğimizde yeşil bir simge olarak karşımıza geliyor. Tıkladığımızda Hayat Eve Sığar uygulaması açılıyor. Karşımızda H E S kodu sorgulama bölümü, H E S kodlarım bölümü, ihbarda bulun, alan kare kod okut, koronavirüs riskini hesaplama bölümü karşımıza geliyor. H E S kodunu sorgula bölümüne girdiğimizde buraya herhangi bir H E S kodunu girip sorgulama gerçekleştirebiliriz. Ya da kare kodla okutup kodu sorgulayabiliyoruz. Başkasına ait kodları sorgulayabiliyoruz. H E S kodların bölümünde ise kod oluşturabildiğimiz bölüm. Ben daha önce oluşturmuştum. Yeni kod ekle bölümüne girdiğimizde benim için kısmında kendinize H E S kodla ilgili bir bilgiler girebilirsiniz. Kendi adınızı soyadınızı yazabilirsiniz. Alttaki bölümde de hangi tarihe kadar kullanılabilsin bölümde herhangi bir tarih seçebiliyorsunuz bu bölümde. İşte bir günlük, bir haftalık, bir yıllık gibi kendi isteğinize göre ya da sürekli kullanacağınız süresiz bir kod oluşturabiliyorsunuz. Devam dediğinizde zaten kodunuz otomatik olarak bu bölümde oluşacak. Hatta üzerine tıkladığınızda kare kodla beraber karşınıza gelecek. Bu kodu aynı zamanda silebiliyorsunuz ya da bir başka birisiyle paylaşabiliyorsunuz. WhatsApp ya da diğer uygulamalar üzerinden paylaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu kopyalayıp mesaj yoluyla da iletebilirsiniz. Aynı zamanda ihbarda bulun bölümünde üçüncü kişilere paylaşılmayacak şekilde gördüğünüz aksaklık sıkıntıları raporlayabiliyorsunuz, gönderebiliyorsunuz bu bölümden. Evet. Alttaki bölümde hatta fotoğrafları falan çekip buraya gönderebiliyorsunuz. Koronavirüs riskini de şu andaki mevcut sorularla riskli durumda mısınız değil misiniz testini yapabiliyorsunuz. Yoğunluk bölümünde ise şu an mevcut bulunduğunuz konumdaki yerin ne kadar riskli olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an aşırı derecede riskli bir alanda olduğumu görüyorum.